Arkadaşlar merhaba. Başlıktan da anlayacağınız üzere Bitcoin ve altcoin'lerin güncel haber sitesi olan zcoin.com ekibi olarak orta coin yatırım çantamıza 8000 dolarlık Genesis Vision yani GVT coin ekledik. Kısaca nedir diye soracak olursanız GVT Coin, Binance borsasında eski olan arkadaşlarımız bilir. Binance ilk kripto paralar listelemeye başladığı zaman belli başlı kripto paralar vardı. O kripto paraların arasında Genesis Vision yani GVT Coin de vardı arkadaşlar. Yani biraz mazisi eski bir coin. Yeni projeler sunmaya devam ediyor. Açacak olursak kısaca şöyle anlatayım. Blockchain teknolojisi ve akıllı sözleşmeler üzerine kurulu özel trust yönetimi piyasası platformu olan Genesis Vision'un kendi kripto para birimidir arkadaşlar bu GVT Coin. Yani bir exchange platformu var, borsası var. Orada da kripto para alıp satılabiliyor. Bir de biraz avantajı şöyle: yöneticilerin, aracıların, yatırımcıların, borsaların ve diğer finansal araçların tek bir arayüz üzerinden çok çeşitli varlıklara erişebileceği bir hizmet oluşturmayı amaçlıyor bu platform. Yani projesi sağlam diye araştırmamızda öngörüde bulunduk. Böyle bir karar vermemizin nedeni ise ZeyCoin ekibinin analiz ve araştırma bölümü 31 Mart 2021 tarihinde GVT Coin DeFi protokolüne dahil olma planı olduğunu ve bu katılım ile beraber GVT Coin'in fiyatında ciddi yükseliş olacağı öngörüsünde bulunmalarıydı. Araştırmalarda böyle bir öngörüde bulundular. ZeyCoin site sahibimiz de sağ olsun 8000 dolar kendisine ve 8000 dolar da ZeyCoin ekibi çalışanlarının ortak varlık çantasına GVT Coin yatırımı yaptı. Umarız ki hedeflediğimiz kar oranını yakalar ve ekip arkadaşlarımız ile güzel bir kazancı ortak oluruz. ZeyCoin admin olarak zcoin.com haber sitesi patronumuza tabii ki çok teşekkür ediyoruz. Bu yatırım yaptığımız GVT Coin'i 21 veya 30 Nisan 2021'e kadar tutmayı planlıyoruz. Onun öncesinde yükselse de satış yapmayı düşünmüyoruz. Bir ikincisi de bu videoyu şu amaçla çektik. Çeşitli platformlarda hepiniz biliyorsunuz. Düşüş ya da yükselişten sonra ortaya sahte analistler, yorumcular çıkar. Ben demiştim, ben yapmıştım, söylemiştim. Şimdi şöyle olacak, şimdi böyle olacak gibi saçma sapan yorumlar yapıp sizin de kafanızı karıştırırlar. Biz ekip olarak coin daha yükselmeden analiz ve öngörülerimizi yapıyoruz. Bunları arada bir yatırımcılarla paylaşıyoruz. Artık hep beraber Nisan ayını bekleyip göreceğiz. GVT Coin ne yapacak, nerelere gidecek? O zaman belli olacak. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var, unutmayın. Bitcoin ve diğer kripto paralar gerçekten yüksek risk içeren varlıklardır. Paranızı yatırmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapın. Ama mutlaka kesinlikle o coin'i araştırın. Kripto paralara biliyorsunuz yatırım yapmak paranızın bir kısmını veya tamamını Kaybetmenize neden olabilir. Bizim bu video ve sitemiz haberlerinde yer alan makaleler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Dolayısıyla yatırım kararları tamamen kendi sorumluluğunuzdadır. Çektiğimiz videolar yahut da haberler sizi bilgilendirme amaçlıdır. Size biz şu coin alın, bunu yapın diye bir tavsiyede bulunmuyoruz arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım istedim. Şimdi bakalım Nisan ayını bekleyeceğiz. Aldığımız coin nerelere gidecek, ne yapacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Burada bakiyemiz gözüküyor. 8000 dolarlıktı. 8197 dolar olmuş şu anda. Bizim GVT coin'i alış rakamımız da 750 Satoshi'ydi. Bitcoin düşük olduğu için 2.20'ye falan 2.20 dolara denk geliyordu. Bakalım Nisan ayında buradaki Satoshi oranı ve GVT coin'in doları, GVT coin'in dolar karşısındaki fiyatı belli olacak. Umarız ki güzel kazançlar elde ederiz. Arkadaşlar videoyu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyorum.